Herkese merhaba. Tarafını Seç serisinde bu hafta büyük mağazacılık tarafının iki büyük oyuncusunu karşılaştıracağız. Bir tarafta sektörün en eski oyuncusu olan Migros, diğer tarafta ise aynı konumlanmadaki rakibi Carrefour olacak. Mağaza konumlanması ve sayısı açısından Migros rakibine karşı önde olsa da bu eksikliği metrekare ve çeşitlilik ile kapatmaya çalışan Carrefour rekabete bir noktada ortak oluyor. Ülkede gıda enflasyonu, indirim marketleri, enflasyona bağlı artan maliyetler gibi unsurlara karşı mücadelenin de gerektiği sektörde hisselerin teknik durumuna ve bu unsurların yansımalarına bakalım. 2023 ilk çeyreğinde satış gelirlerinin %5'i oranında zarar açıklayan Carrefour, teknik görünümünde de bu dönemde negatif bir performans göstermiş ve kanal alt desteğine dokunmuş. Buradan aldığı tepkiyle yönünü yukarı doğru çeviren Carrefour'da teknik olarak kritik bir seviyeye gelinmiş. Hisse yaklaşık 2 yıldır bir simetrik üçgen formasyonu oluşturmuş ve bu üçgenin sonuna gelmiş. Bilanço olarak da 2023'ün ikinci çeyreğinde daha iyi bir bilanço satın alınıyor görüntüsü veren hissede 63.65 seviyesi ilk kritik durak. Bu seviye geçilirse hızlı bir şekilde ana direnci olan 69.30 seviyesine doğru yönelecek olan hissede ana direncin kırılmasıyla yatırımcılar için büyük bir marş kapısı açılacak. 69.30 ana direncinin ve 63.65 ara direncinin ilk etapta kırılmaması halinde ise 53 TL seviyesi destek olarak çalışacaktır. Ancak oluşan yapıda 63.65 seviyesinin kırılması ağır basmaktadır. 69.30 ana direncinin kırılmasıyla birlikte 90 TL seviyesi birinci hedef konumuna gelecektir. Rakip koltuğunda oturan Migros'ta ise teknik olarak baktığımızda ilk dikkatimizi çeken unsurun içinde bulunduğu formasyonu yukarı yönlü kırarak ilk kapanışını yaptığı ancak filtre kuralına uygun bir davranış göstermesi gerekliliği olduğundan 2 günlük bir kapanışa daha ihtiyaç duyduğu oluyor. 2 gün kapanışı için ihtiyaç duyduğumuz seviye ise 211.50 seviyesi. 211.50 seviyesinin üzerinde 2 günlük kapanışın daha gelmesiyle onay alacak olan hissede 260 TL bölgesi formasyon hedefi haline gelecek. 211.50 seviyesinin bir boğa tuzağı olarak işlem görüp kapanış gelmemesi halinde ise tekrar 170 TL bölgesi destek konumuna dönüşür. Hisse sektördeki en büyük rakibi olan Carrefour'a karşı hem pazar payı olarak hem de sermaye yeterlilik rasyoları açısından ciddi bir fark atmış ve mali yapısıyla teknik görünümünü birleştirdiğimizde filtre kuralına uygun olarak 211.50 üzerinde kapanışların gelerek birincil hedefine doğru ilerlediğini göreceğimizi ve bu ihtimalin ağır bastığını söyleyebiliriz. Endeks korelasyonu yüksek olan bu iki hisse içinde dönem dönem endekse paralel çekilmeler olsa da analizimizdeki rakamlar korunduğu sürece hedeflerine gideceklerdir. Burada yapılan analizler yatırım tavsiyesi içermez. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.